Herkese merhaba, ben Naciye Kesici. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yoğurtlu tarhana çorbası tarifi vereceğim. Farklı bir tarhana çorbası denemek istiyorsanız mutlaka bu çorbayı deneyin. Hemen yapımına geçiyorum. Şöyle çorba tenceresine iki su bardağı yoğurdu koyuyorum. Yapımı da gayet pratik. iki su bardağı yoğurdu çorba tenceresine koyuyorum. Dilerseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Üzerine dört yemek kaşığı toz tarhanayı koyuyorum. İlk başta şöyle çırpıcıyı tencerenin dibine değdirmeden şöyle karıştırıyorum. Yavaşça suyunu ilave ediyorum. beş su bardağı suyunu ilave ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağı açıyorum. Orta ateşte devamlı karıştırarak kaynamasını sağlıyorum. Çorbam kaynamaya başladıktan sonra beş dakika daha kaynattım. Kıvamı da bu şekilde. Şu an gayet kıvamı güzel. Eğer sizinki koyu olduysa tekrar su ilave edebilirsiniz. Yani istediğiniz kıvama getirebilirsiniz. Çünkü tarhanadan tarhanaya değişebiliyor. Altını kapatmadan önce şöyle yarım tatlı kaşığından biraz fazla tuz ilave ediyorum. Şöyle iyice karıştırıyorum. Çorba artık hazır. Şimdi çorbayı bir kenarda bekletiyorum. Ben de üzeri için tereyağını hazırlayacağım. Tavaya iki diş sarımsak rendeledim. Bir yemek kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Tereyağını şimdi iyice eritiyorum. Tereyağı eridi. Çok az sarımsağı kavuruyorum. Yakmamaya dikkat edelim. Sarımsak kavrulmaya devam ederken şöyle bir çay kaşığı dolusu nane, yarım çay kaşığı da kırmızı pul biber ekliyorum. Dilerseniz kırmızı toz biber de ekleyebilirsiniz. Şöyle hemen hızlıca karıştırıyorum. Artık altını kapatıyorum. Naneyi de çok yakmadan çorbaya ilave ediyorum. Şöyle çorbadan iki kepçe alıyorum. Çorbaya ilave ediyorum.
Tereyağlı sosu da ekledikten sonra çorbamız artık hazır. Mis gibi kokuyor. Çorbamı şimdi servise hazırlıyorum. Yoğurtlu tarhana çorbası servise hazır. Çok lezzetli, sağlıklı bir çorba. Mutlaka deneyin. Denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.